Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz, başarılı oyuncumuz, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzel oyuncularımızdan biri olan Ayça Ayşin Turan'ın yeni bir videosunu, yeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın setten gelen arda arda muhteşem görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.